Bu videoda iki bin yirmi dördün son videosu olsun bizim. İnşallah hepinize nice hayırlı seneler olsun. Şimdi cihazımızın geçmişine bakalım. En son temizliği yapıldı. Termal macunları yenilendi. Şu elimde gördüğünüz telefonunuzun aslında şebeke işlemcisi diyebiliriz. S D R dediğimiz B N T G. Şimdi bunu niye söktük? Bir tane Mi on bir Ultra'mız vardı. Cihaz çok kötü bir haldeydi. Ee, işlemcinin sağlam olduğunu ölçümlerde belirledik. Ne yaptık? İşlemciyi söktük, RAM'ini söktük, M M C'yi söktük, aslında U F S'yi söktük. Ee, cihazımızı çalıştırabildik mi? Başka bir anakart aktarımını yaptık. Şöyle bakalım. Evet. Cihazımız çalıştı. Şimdi birazdan arkasını göstereceğim. Yalnız şöyle bir sorun çıkıyor. Cihazımıza e-mail gelmiyor. Niye? iPhone'lardaki gibi, e, baseband'ın aktarılması lazım. iPhone'larda baseband, Xiaomi'lerde S D R dediğimiz B N T G. Şimdi bu cihazın, e, e-maili geri, geri gelsin diye S D R'yi tekrar aktaracağız. Buradan söktük. Bakalım cihazımız çalışacak mı? Evet, buradan söktüğümüz diğer cihazın işlemcisi, RAM'i, U F S'yi buraya aktarım yaptık. Cihazımız çalışıyordu. Yalnız S D R aktarımı olmadığı için cihaza e-mail gelmiyordu. Şimdi şebekemizin işlemcisini de değiştireceğiz. E-mail'i aldık mı bu iş tamam. Şimdi ne yapmıştık? Bu anakartımız çok fazla kurcalandığı için yapılma ihtimalini biz sağlıklı bulmadık. Ee, işlemcisi bozuk olan başka bir anakartımız vardı. İşlemcisini, RAM'ini, U F S artı S D R'yi hepsini aldık. Bu anakarta aktarımını yaptık. Kirli olduğuna bakmayın. Bunlar hep temizlenecek. Şu anda sadece denemelerini yapıyoruz. Şimdi tabii, e, Xiaomi'nin her modelinde S D R aktarmaya gerek olmuyor. Bazı çift katmanlı, özellikle sandviç anakart dediğimiz bu tarz cihazlarda mecburen S D R'yi aktarıyoruz ki cihaza e-mail gelsin, şebeke gelsin. Aslında iPhone gibi öyle düşünebiliriz. iPhone'larda mecburen nasıl baseband aktarıyorsak bunları da aynı şekilde şebeke entegresini aktarıyoruz. S D R deniyor buna da. Ee, cihazımıza bakalım şebeke geldi mi? Şimdi bakacağız. Evet, şebekemizi aldık. Hayırlı olsun müşterimize. En azından bir anakartı da kurtarmış olduk. Bu tarz takım aktarımları hakikaten, e, zor maalesef. Uzun süren işlemler ama nihayetinde cihaz çöp olmaktan kurtuldu. Şimdi genel temizliğini yapacağız. Termal macun yenilenmesi yapılacak. E, belli kontrolden geçtikten sonra müşterimize teslim edilecek.